Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde çokgenlerde ve düzgün çokgenlerde kenar ve açı özellikleri ile ilgili bursluluk sınavında çıkmış soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekilde A B C D kare, A E B ve C B F eşkenar üçgenler olduğuna göre B E F açısı kaç derecedir diyor. Şuradaki açıyı soruyor bize. B E F. Şimdi düzgün çokgenlerle ilgili sorularda ne demiştik? Kenar özelliklerini önce bir göstereceğiz şekil üzerinde. Hangi kenarların eşit olduğunu. Kare, bakıyorum bütün kenarları şu şekilde birbirine eşit. E o zaman bunlar da eşkenar üçgenmiş. Bakın C B kenarı buradaki üçgenin kenarı aynı zamanda. O zaman üçgenin kenarları da aynı. Aynı şey A B E üçgeni için de geçerli. E burası da o zaman yine birbirine eşit. E ne karşımıza çıkıyor? Bakın burada. <clears throat> Hemen şurada gösterelim. Şu B E F üçgenimiz ne oldu? İki kenarı eşit olduğu için ikizkenar üçgen oldu. Şurada çizebiliriz hatta şu şekilde. B, E, F şu iki kenarı eşit. O zaman ikizkenar üçgenin taban açıları neydi birbirine? Eşitti. Buralar eşit olmak zorunda. Ve bize burayı soruyor. E buna benzer soruların çözümünü önceki videolarımızda yapmıştık. B E F açısının ölçüsünü istiyor bizden. Şimdi karenin iç, iç açıları kaç dereceydi? doksan derece. Eşkenar üçgenin kaçtı? altmış derece. doksan. Buradaki açım altmış. Buradaki açım da altmış. Şuradaki açıya odaklanalım. Şurasının tamamına. Şuraya bakın. Buranın tamamı kaç derece olacak? üç yüz altmış. Peki o zaman verilen açılar kaç derece? doksan var. altmış var. Bir tane daha altmış var. Topladığımda yüz elli, iki yüz on. E toplam üç yüz altmış derece olacaktı. üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkardım. yüz elli derece olarak bulmuş olduk. Nereyi? Şuradaki boyadığım açıyı buldum. Bakın. Şu maviyle boyadığım açıyı. Yani şuradaki B açısını yüz elli derece olarak bulduk. E peki artık buradaki açıları E ve F açılarını bulmak çok basit. yüz seksenden yüz elliyi çıkaralım. Ne bulacağız? otuz. E otuzu da ikiye bölelim. on beş, on beş ne yapacak? Buradaki açılarımız paylaştı. Yani benim E açım, şuradaki E açım, bana sorulan açım on beş. Buradaki açım da on beş derece. Cevabımız C şıkkı. Yine bak bakın aynı mantıkta düzgün çokgenlerde eğer bu şekilde sorular varsa önce kenarlarını bir gösterin. Mutlaka orada ikizkenar üçgenler, hatta bazen eşkenar üçgenler bile oluşabilir. Bu şekilde soruların çözümünü daha rahat görme şansımız olur. Devam ediyoruz.
A B C D E düzgün beşgen olmak üzere D A C açısının ölçüsü kaç derecedir? Burayı soruyor. E, düzgün çokgenlerde ne demiştik? Eğer bir köşeden çizilen bütün köşegenler çizildiyse bakalım A'dan C'ye çizebilirim, bir de D'ye çizilmiş mi? Çizilmiş. O zaman buradaki açıların hepsi şu üç açımla birbirine ne olacaktı? Eşit. E o zaman ben düzgün beşgenin bir iç açısını bulurum. üçe bölerim, cevabı da bulmuş olurum. Hemen iç açısını bulalım. Önce dış açıdan başlıyorum. üç yüz altmışı beşe böldüm. yetmiş iki. yüz seksenden de yetmiş ikiyi çıkardık. yüz sekiz. Bir iç açısı yüz sekiz derece. E o zaman yüz sekizi üçe bölersem cevabımı bulmuş olacağım. O da otuz altı. Hatta bu sorunun aynısını bir önceki videomuzda, e, anlatmıştık. Aynı soru vardı. otuz altı derece D A C açısı. Diğer çözümünde de şu şekilde şurada gösteririz. Şöyle kenarlarının eşit olduğunu farklı bir yoldan istersek uzun yoldan. E burada ikizkenar üçgenler var. Burası yüz sekiz, otuz altı, otuz altı paylaşacak. E burada yüz sekiz, burada otuz altı, otuz altı. Sonra yüz sekizden iki tane otuz altının toplamını çıkararak gene bulabilirdik. Devam ediyoruz. İç açılarının ölçüleri toplamı bin seksen derece olan düzgün çokgenin bir kenarının uzunluğu sekiz santimetre ise çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Yani ben bunun kaç kenarlı olduğunu bulursam düzgün çokgenin de bütün kenarlarının eşit olduğunu biliyorum. O zaman çevresini hesaplamak çok basit. İç açılar toplamı neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen. Bu ne olacakmış? bin seksen derece. Buradan denklemimizi çözelim. Ne yapıyorduk önce? İki tarafı da yüz seksene bölelim. Şurada yüz seksenler birbirini götürdü. Sıfırları attık. yüz sekizin içinde on sekiz kaç defa var? altı defa var. N eksi iki dediğimiz şey, n eksi iki dediğimiz şey kaça eşitmiş? altı. Sakın direkt hemen altıyı bulunca altıgen demiyoruz. Bize ne lazım? Eksi ikiyi de karşıya gönderdim. Artı iki diye. N eşittir buradan ne buldum? sekiz. Yani bu çokgenim düzgün sekizgen, sekiz kenarı var. E çevresini bulacağım. Bir kenarı da sekiz santimetreymiş. O zaman çevresi Ç eşittir. Sekizgen olduğu için sekiz çarpı bir kenarı da sekiz olduğu için sekiz ile çarpıyorum. sekiz kere sekiz altmış dört santimetre. O da Denizli'de var. Devam ediyoruz. Bir dış açısının ölçüsü otuz derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Evet, çok basit bir soru. Ne yapıyorduk? üç yüz altmışı dış açıya bölüyorduk. üç yüz altmışı otuza böldüm. Sıfırları attık. otuz altıyı üçe böldüm. on iki. Demek ki bu bir düzgün on ikigen. Geçelim diğer sorumuza.
on bir kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenleriyle kenarlarının oluşturduğu üçgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir diye sormuş. Bakın burada soruda aslında bir daha okursak bize ne demek istiyor? on bir kenarlı bir çokgenin diyor, bir köşesinden çizilen köşegenleriyle kenarlarının oluşturduğu üçgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı. Aslında burada on bir genin iç açılarının ölçüleri toplamını istiyor bizden bir nevi. Niye? <clears throat> Açıklamasında şöyle yapmıştık, hemen beşgenden küçük bir örnek gösterelim. Şöyle bir köşesinden çizilen köşegenleri çizdim. Kaç tane üçgen oluşuyordu? bir, iki, üç. Bu üçgenlerin iç açıları toplamı bize bunu soruyor. Yani aslında iç açıları toplamını soruyor. E, on bir kenarlı bir çokgenin <clears throat> iç açıları toplamını nasıl bulacağım ben? N eksi iki çarpı yüz seksenden. N yerine on bir yazarsam on birden iki çıktı. dokuz. dokuzla da yüz sekseni çarpacağız. doksan, dokuz kere sekiz de yetmiş iki. doksan ile yetmiş ikiyi topladık. yüz altmış iki. sıfırı da ekledik. bin altı yüz yirmi derece. Güzel bir soru. Aslında kelime oyunu yapmış. Direkt on birgenin iç açıları toplamı kaçtır dememiş. on bir kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenleriyle demiş. İşte üçgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı kaçtır diye sormuş. Devam ediyoruz. <clears throat> Düzgün beşgensel bölgelerin oluşturduğu yandaki şekilde A kaç derecedir diye sormuş. E, o zaman düzgün beşgen varsa bana şimdi A'nın olduğu oraya odaklanalım. Şurada bir iç açı var düzgün beşgenin. Burada da yine düzgün beşgenin bir iç açısı var. Bir de burada A var. Bu üç açının toplamı tam açı olduğuna göre üç yüz altmış. E o zaman ben hemen düzgün beşgenin iç açısını bulayım. Yine dış açıdan yararlanıyorum. üç yüz altmışı beşe böldüm. yetmiş iki. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkardık. yüz sekiz. Şurada gösterelim açılarımızı. Şuradaki açım yüz sekiz. Aynı şekilde buradaki açım da yüz sekiz. yüz sekiz, yüz sekiz ve A'nın üçünün toplamı da üç yüz altmış derece yapacak. E o zaman yüz sekiz ile yüz sekizi toplayalım. Ne yaptı? iki yüz on altı. üç yüz altmıştan da iki yüz on altıyı çıkaralım. yüz kırk dört derece olarak cevabımızı buluyoruz. Devam edelim. Planı verilen düzgün altıgen şeklindeki bir parkta bulunan oyun alanı eşkenar dörtgen şeklindedir. Planda soru işaretiyle belirtilen açı kaç derecedir diye sormuş. Güzel. Eşkenar dörtgende bütün kenarlarının eşit olduğunu biliyorum. Ve de açı özelliklerinden de işime yarayacak olan ardışık iki açının toplamı yüz seksen derece, onu biliyorum. Şöyle kenarlarını gösterelim. Düzgün altıgenin bütün kenarları birbirine eşit olacak. E, eşkenar dörtgenin de aynıydı. O zaman bütün kenar uzunlukları burada eşit. Güzel.
Şuradaki düzgün altıgenin bir iç açısını hesaplayabilir miyim? Hesaplayabilirim. Hesaplayalım hemen. Dış açıdan yararlanıyorum. üç yüz altmışı altıya böldüm. altmış. yüz seksenden de dış açıyı çıkardığımız iç açıyı buluyorduk. yüz yirmi. Şurada maviyle gösterdiğim açım şurası yüz yirmi derece. E peki artık buradaki açıyı bulmak çok basit. Niye? Eşkenar dörtgene odaklanalım sadece. Eşkenar dörtgende ne dedik? Ardışık iki açının toplamı yüz seksen derece. Bu yüz yirmi derece ile buradaki açının toplamı yüz seksen. E o zaman yüz seksenden yüz yirmiyi çıkaralım. altmış derece olarak bizden istenen açıyı bulmuş oluyoruz. Geçtik diğer sorumuza. Bir altıgenin iki iç açısının ölçüsü yüz ellişer derece. üç iç açısının ölçüsü yüzer derece. Buna göre diğer iç açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani iç açılardan şöyle hemen altıgen çizelim. Şekil üzerinde de gösterebiliriz. İki tane iç açısı yüz ellişer dereceymiş. yüz elli. Burası da yüz elli. üç tane açısı yüz derece. yüz. yüz. Şuradaki açı da yüz. Diğer açı buradaki açıyı soruyor. E, altıgenin iç açıları ölçüleri toplamını hesaplayalım hemen. N eksi iki çarpı yüz seksenli iç açıları toplamı. N yerine altı yazıyorum. altıdan iki çıktı dört. dört ile yüz sekseni çarptım. yedi yüz yirmi. E, açımı bulabilirim. Nasıl bulurum? Şu diğer açıların hepsini toplarım. yedi yüz yirmiden çıkarırız. Toplayalım bunları şimdi. yüz elli, yüz elli daha üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. yedi yüz yirmiden de altı yüzü çıkaralım. yüz yirmi derece olarak bizden istenen açıyı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim diğer sorumuzda. Bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. E dış açıyı verdiğinde kaç kenarlı olduğunu bulurken ne yapıyorduk? üç yüz altmışı dış açıya bölüyordum. üç yüz altmışı ne yapmam gerekiyor? on beşe bölmem gerekiyor. üç yüz altmışın içinde on beş kaç defa var? otuz altıda on beş iki defa, otuz altmışta on beş dört defa, yirmi dört kenarlı. O da C şıkkında var. Diğer sorumuza geçelim. A B C D E beşgen, F C D E karedir demiş. otuz, doksan beş, kırk beş bunları zaten şekil üzerinde vermiş. A B C açısını istiyor. Soru işaretiyle gösterilen yeri. E güzel. Karenin iç açıları kaç derece? doksan derece.
Tamam. O halde ben beşgenimin iç açılarından şimdi tek tek beşgenin iç açıları ölçüleri toplamını bulalım önce. N eksi iki çarpı yüz seksenden beşten iki çıktı. üç çarpı yüz seksen ne bulacağım? beş yüz kırk derece. E şimdi ne yapacağız? E, diğer belli olan dört tane açım belli. Bakın A açısı kaç derece? doksan beş. A doksan beş. Ondan sonra E açım belli. Yani şuradaki açımın tamamı. doksan ile kırk beş topladım. yüz otuz beş. E şuradaki D açım belli. doksan derece yazdım. E buradaki açım belli. C açım doksan ile otuzu topladım. yüz yirmi. Bunları toplayalım. beş yüz kırktan çıkaracağız. beş, on, elde bir, on, on üç, on beş, dokuz daha yirmi dört, elde iki, üç, dört. Ne çıktı? dört yüz kırk derece. E, o zaman beş yüz kırktan da pardon beş yüz kırktan da dört yüz kırkı çıkaralım. yüz derece olarak bizden istenen şuradaki B açımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Bu sorunun benzerini, hatta aynısını yaptık. A B C D E F düzgün altıgen demiş. F G D E eşkenar dörtgen. G D E kaç derecedir demiş. Bunu yapmıştık. Hemen şöyle hatırlayalım. Neydi? Düzgün altıgenin bir açısı yüz yirmi idi. Şu açım yüz yirmi idi. G D hatta aynı yer, sadece isimler değişmiş. Buradaki açıyı da bulurken eşkenar dörtgenin açı özelliklerinden yararlanıyorduk. Ardışık iki açının toplamı yüz seksendi. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığımızda altmış olarak bulmuştuk. <clears throat> Geçtik diğer sorumuza. on iki kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının kaç katıdır? E o zaman şöyle ne yapmam gerekiyor? İç açıları ölçüleri toplamını dış açıları ölçüleri toplamına bölmem gerekiyor. Bulalım. İç açılarını nasıl bulacağım? N eksi iki çarpı yüz seksen ile hemen şurada yazalım formülümüzü. E, on iki kenarlı dediği için n yerine on iki yazacağım. on ikiden iki çıktı on. on ile ne yapacağım? yüz sekseni çarpacağım. E, dış açıların ölçüleri toplamı bütün çokgenlerde dış açıların toplamı üç yüz altmıştı. Bakın yukarıdakini uzun uzun çarpıp üç yüz altmışa bölmemize gerek yok. Sadeleştirme yapabilirim. yüz seksen ile üç yüz altmış sadeleşir. İkisi de yüz seksene bölünür. yüz sekseni yüz seksene böldüm bir. üç yüz altmışı yüz seksene böldüm iki. E, on ile de iki sadeleşir. ikiye böldüm bir. onu ikiye böldüm beş. Buradan beş çarpı bir ne olacak? beş olarak bulmuş olacağız. Yani iç açıları toplamı dış açılarının beş katı. Diğer türlü uzun yoldan da yapabilirdiniz ama uzatmış olurdunuz. yüz seksen ile onu çarp bin sekiz yüzü üç yüz altmışa bölecektik. Sadeleştirmeyi kullanarak daha kısa yoldan yaptık.
Şimdiki sorumuza bakalım. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen tüm köşegenlerle oluşan üçgen sayısı üçtür. Bunu bulma formülümüz neydi? Şimdi bir köşesinden çizilen köşegenlerle oluşan üçgen sayısı iç açıları toplamından hatırlayın. N eksi iki çarpı yüz seksen diyorduk. O yüz seksen üçgenin iç açısıydı. N eksi ikide kaç tane üçgen oluyordu? N eksi iki. E bu üçgen sayısı kaçmış? üçmüş. E buradan n'yi bulabilirim ben. Eksi ikiyi karşıya attım artı iki diye. N buradan ne oldu? beş. Demek ki bu beşgen. Düzgün beşgen. Bunun bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. E bulalım. Önce dış açıyı bulalım. üç yüz altmışı beşe böldüm. yetmiş iki. Bu dış açısının ölçüsü. İç açıyı bulurken ne yapıyorduk? yüz seksenden çıkarıyorduk. yüz seksenden yetmiş iki çıktı. yüz sekiz derece olarak iç açımızı, düzgün beşgenin bir iç açısını hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuz. <clears throat> Kare, düzgün beşgen ve düzgün altıgen birleştirerek oluşturan yukarıdaki şekilde A B C açısı, şuradaki açı kaç derecedir diyor. E o zaman bakın. Şurası, şöyle farklı renklerle yapalım hatta. Şimdi şurasını bizden istemiş. A B C diye. Şu düzgün altıgenini maviyle gösterelim. Düzgün beşgeni turuncuyla, kareyi de şu şekilde yeşille gösterelim. Şimdi <clears throat> buradaki dört tane açının hepsinin toplamı kaç derece yapmak zorunda? Tam açı üç yüz altmış. E biz düzgün beşgenin, düzgün altıgenin ve karenin iç açılarını bulabiliriz. Onları bulalım şimdi. Karenin zaten bir iç açısı kaç derece? doksan. Düzgün beşgenin bulalım. Ne yapıyorduk? Önce dış açı. Artık defalarca yaptık, hatta bol bol soru çözdüğümüz için ezberlemiş bile olabilirsiniz. Ben yine de görün diye tekrar her soruda ayrı ayrı gösteriyorum. üç yüz altmışı beşe böldük. yetmiş iki. yüz seksenden de yetmiş ikiyi çıkardım. yüz sekiz. Şurası da yüz sekiz derece. Altıgende de aynı şey. üç yüz altmışı altıya böldüm. Önce dış açı altmış derece. yüz seksenden de altmışı çıkardık. yüz yirmi derece. Şurayı da bulmuş olduk. E hepsinin toplamı üç yüz altmış demiştik. Ne yapacağız o zaman? Şu verilenleri toplayalım. yüz yirmiyi, yüz sekizi ve doksanı toplayalım. yüz yirmi, yüz sekiz ve doksan. Bunları toplayalım. sekiz, on bir, üç yüz on sekiz. E, üç yüz altmıştan da üç yüz on sekizi çıkarırsak bizden istediği açıyı bulmuş oluyoruz. Bunun da cevabı kaç olacak? kırk iki derece. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik.